Evet arkadaşlar, e, şu anda Profesör Doktor Ertekin doksan altı hocamla beraberiz. Hocamla biraz sohbet ettik. Şimdi doğrusu İslam arkeolojisi nedir, nasıl olmalı? Hocamız bize bilgi verdi. Keyifli bir sohbetti. Sohbet hoşumuza gidince hocamızdan e, bu konuyu biraz daha açmasını ve kayıt altına almayı istedik. Sağ olsun hocamız da uygun gördüler. Hocam.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum hocam. E, Türk e, İslam Arkeolojisi, sadece İslam Arkeolojisi değil, Türk İslam Arkeolojisi e, dediğimiz zaman aslına bakarsanız arkeoloji biliminin içerisindeki bir ana bilim dalı olarak değerlendirmemiz gereken bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü e, arkeolojisinin, arkeolojinin genel doğası içerisinde gerek antik kentler, e, gerek ören yerleri, gerek höyükler, e, gerekse de tümülüsler veya e, tekil bazda ya da münferit yapılar anlamında kazıyla, kazı metodolojisi içerisinde açığa çıkartılması. Buna baktığımız zaman da e, sadece e, bir klasik kent değil, bir klasik kentteki Türk İslam e, eseri ya da Türk İslam tabakasının da değerlendirilmesi gerekiyor. Ve bu da arkeolojisinin, arkeolojinin genel metodolojisi içerisinde değerlendirilmesi gereken bir husus. E, buradaki çıkan malzemenin, materyalin kendi içerisinde değerlendirilmesi tabii ki ilgili e, fahlara yönelik olarak ilgili fahlardaki e, akademisyenlerin değerlendirmesi gereken hususlardır. Ancak bunları biraz önceki sohbetimizde de ifade ettiğim üzere e, bu veriler toprağın altında ya da belirli bir tabakanın altında zaten duruyor. Bunu ben de kazsam, siz de kazsanız, sokaktan gelen birisi de kazsa zaten bulacak o orada. Önemli olan onu bulmak değil. Önemli olan bunu doğru metodoloji içerisinde bulmaktır. Bu metodoloji içerisinde bulduğumuz zaman özellikle çıkan materyalin, materyalin e, kullanımı, dönemi, değerlendirilmesi ve en son yapımıyla birlikte, üretim tekniğiyle birlikte üretilmesi ve en son kullanılmasıyla ilgili veriler elde edilecektir. İşte İslam arkeolojisi dediğimiz zaman da bundan çok farklı bir yere ulaşamay- ulaşılmayacak. Sadece dönemsel farklılık, farklılıklar içerisinde ulaşacağız.
Evet. Hocam yalnız e, hani biz de işte dünya genelinde konuşacak olursak bir e, Tevrat arkeolojisi var, bir Hristiyan arkeolojisi var. Yani teolojik anlamda onlar yani kendi bireyselliğini kazandılar mı yoksa onlar da mı arkeolojinin altında? Şu anda Batı'daki çalışmalar nasıl?
Evet, e, şimdi semavi dinlerdeki e, kutsal kitaplar anlamında bakacak olur isek, Kutsal kitaplardaki geçen yerler, kavimler, bölgeler, şehirler vesaireler bunlar içerisinde değerlendirilerek bir arkeolojik kazıyla açığa çıkartılabilir ve bunun kutsal kitaplardaki metinlerle eşleşmesi gerçekleşebilir. Evet, bunu özellikle Tevrat arkeolojisinde ya da İncil arkeolojisinde yapanlar mevcut. Ama bu da yine arkeolojinin kendi temel dinamikleri içerisinde meydana gelecek bir olaydır. Ee, ve bunu biz İslam arkeolojisine çevirecek olur isek tabii ki kutsal kitabımızdaki geçen o mekanlar, boylar ki e, Knidos örneğinden yola çıkacak olur isek her ne kadar e, Kur'an'da direkt olarak geçmemiş de olsa özellikle Emeviler döneminde yapılan İslam fetihleri işte İslam arkeolojisinin temelini e, meydana getirecektir. Ve bunu da semavi dinlerin semavi dinlerin arkeoloji bilimi içerisinde değerlendirmesi olarak e, düşünebiliriz.
Anladım. Yani hocam o zaman İslam arkeolojisi kavramı doğru ama arkeolojinin altında bir disiplin olarak.
İslam arkeolojisi şöyle düşünelim. Ee, arkeoloji bir bilim dalı, ana bilim dalı olarak, pardon bir bölüm olarak değerlendirirsek, bir bilim dalı olarak değerlendirdiğimiz zaman arkeolojinin alt ana bilim dalları mevcuttur. Ülkemizdeki eğitim sistemimizde işte prehistorya, protohistorya ön Asya arkeolojisi, ortaçağ arkeolojisi, e, klasik arkeoloji gibi e, ya da su altı arkeolojisi gibi ana bilim dalları e, mevcuttur. Bunlar temel arkeoloji bilimini kullanarak kendi dönemlerinin değerlendirmesini e, gerçekleştirirler. Aynı şekilde biz arkeoloji biliminin altında, arkeoloji bölümünün altında İslam arkeolojisi, İslam Türk arkeolojisi ana bilim dalını yaratırsak hem e, dönemsel olarak değerlendirilmesi hem de e, aynı zamanda mevzuat bakımından e, istihdam anlamında da değerlendirdiğimiz zaman mezunlarının çalışabileceği kadroların oluşmasını gerçekleştirebiliriz. Buradaki en önemli problemlerden birisi e, mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii ki arkeoloji bir bilim dalı ve bu o, akademik değerlendirmeler e, içerisinde uygulanan bir bilim dalı. Fakat mezunların istihdamıyla alakalı önemli bir problem söz konusudur. Ve bu da mevzuat içerisinde belirlendiği zaman mezunların nerede çalışacağı, hangi kadrolarda çalışacağı zaten belirlenmiştir. En önemli konulardan bir tanesi İslam arkeolojisinden mezun olan e, öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın nerede kadro bulacağı, nerede kadro alacağı ile alakalıdır. Bunların da yasal mevzuat içerisinde düzenlenmesi gerekiyor.
Anladım. Hocam çok teşekkür ederiz. Keyifli bir sohbet oldu.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İslam arkeolojisi hakikaten e, antik kentlerimizdeki kazılarımızdaki e, verilerle birlikte her gün daha e, çok veri elde ettiğimiz bir e, alana dönüştü. Bu nedenle bunun ayrı bir fah olarak, ayrı bir ana bilim dalı olarak mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor.
Anladım. Hocam şimdi tabii İslam arkeolojisi aslında şey gibi duruyor bir yani e, mücmel toplu bir kavram gibi duruyor ama aslında İslam arkeolojisinde mutlaka alt dalları vardır veya alt bölümleri.
Olması gerekiyor. İllaki olması gerekiyor.
Tabii biz ilahiyatçıyız hocam köken itibariyle.
Evet.
İlahiyatçılara bu şeyde yani İslam arkeolojisi özelinde düşen görev ne? Yani ilahiyatçı bu işe girmeli mi?
Evet. Mutlaka girmeli. Mutlaka girmeli. Çünkü e, İslam arkeolojisi dediğimiz zaman bir, olayın e, kutsal kitaptaki, kutsal kitabımızdaki metinler ile e, ayetler ile, sureler ile olan iletişimin kurulması. Ama, ama aynı zamanda e, bu ilahiyatçı arkadaşlarımızın, akademisyenlerimizin yapabileceği bir husus. Diğer taraftan arkeolojik veriler elde ettiğimiz zaman da bunu epigraflarımızın, yani arkaik Arapça e, bilen, yani Paleo Arapça bilen e, akademisyenlerin değerlendirebileceği bir husus ki bizim örneğimizde olduğu gibi, çünkü bunu e, günümüz e, Arapçası içerisinde değerlendirmemiz mümkün değil. Mutlaka Paleo Arapça e, bilen, arkaik Arapça bilen bir akademisyen, akademisyenin değerlendirmesi gerekir. İşte bu bir ayrı alt bilim dalı olarak karşımıza çıkıyor. İslam arkeolojisindeki alt bilim dalı. Ya da ya da e, tabii ki arkeolojinin temel hususlarından bir tanesi insan yaşayışıyla ilgili, toplumların sosyal yaşamı ile ilgili verilerin elde edilmesi. Bunlar elde edildiği zaman da bunun ilgili dönemin dini, sosyal ve siyasi olayları ile ilişkilendirilmesi gerekiyor. Bu da ilahiyatçılar, tarihçiler, sanat tarihçiler ve arkeologların birlikte değerlendirebileceği bir husus olarak karşımıza çıkar.
Evet hocam eyvallah. Yani ilahiyatçıların da bu işin bir tarafında olması bence kendi alanım için söylüyorum, sevindirici bir hadise.
Zorunlu bir hadise.
Sorun. Evet.
Zorunlu bir hadise.
Teşekkür ederim hocam.